yedinci Kitap Çete. bir. Madenler ve Madenciler. Tüm insan topluluklarının tiyatrolarda üçüncü alt kat olarak anılan bir bölmesi vardır. Toplumsal zemin dünyanın her yanında kah iyilik, kah kötülük amacıyla kazılmıştır. Oradaki çalışmalar alt alta üst üste yapılır. Madenlerin alt ve üst katmanları vardır. Bu karanlık yer altında bazen uygarlığın altında ezilen, kayıtsızlığımızın ve umursamazlığımızın hor gördüğü alt ve üst tabakalar yer alır. Geçtiğimiz yüzyılda ansiklopedi neredeyse açık havada kurulmuş bir maden ocağıydı. Karanlık, ilkel Hristiyanlığın o kasvetli kuluçka makineleri, Sezarların altında patlamak ve insanlığı aydınlığa boğmak için bir fırsat bekliyorlardı. Çünkü kutsal karanlıklarda gizli bir ışık vardır. Volkanlar alev almaya hazır karaltılarla doludur. Her lav ilk başta gece gibi karanlıktır. İlk ayinin yapıldığı yeraltı mezarları sadece Roma'nın mahzenleri değil, dünyanın madenleriydi. Toplumsal yapının altında bir yıkımın çapraşık harikuladeliğini gösteren türlü türlü kazı alanları vardır. Oralarda dini maden, felsefi maden, siyasi maden, ekonomik maden, devrimci maden yer alır. Kazma darbesini kimisi düşünceyle, kimisi rakamlarla, kimisi öfkeyle indirir. Yeraltı mezarlıklarının birinden diğerine seslenilir, fikir alışverişinde bulunulur. Ütopyalar yeraltındaki bu galerilerde yol alır, her yöne dallanırlar. Bazen karşılaşıp dost olurlar. Cancak kendisine fenerini veren Diyojen'e kazmasını uzatır. Bazen de çatışırlar. Calvin Sozini'nin saçlarını kavrar. Ama hiçbir şey hedefe ve eş zamanlı etkinliğin enginliğine yönelen, bu karanlıklarda meçhul bir karınca yuvasını andırırcasına gelip giden, çıkan, inen, yeniden çıkan ve yavaşça yukarıya aşağıya, dışı içe dönüştüren tüm bu enerjilerin gerilimini durdurup önünü kesemez. Toplum kendisine sadece yüzünü bırakıp iç organlarını değiştiren bu kazı işleminin farkına pek varmaz. Yer altında onca kat, onca farklı çalışma, söküp çıkarılan onca maden. Tüm bu derin kazılardan çıkan nedir? Gelecek. Daha derine inildikçe kazıcılar esrarengizleşir. Toplumsal felsefenin bilgi sınırları dahilinde kalındığı sürece yararlı olarak kabul edilen bu çalışmalar belli bir eşik aşıldığında şüpheli ve karmaşık bir hal alır. Daha aşağılara inildiğinde ise korkunçlaşır. Belli bir derinliğe inildiğinde kazılar uygarlığın algılayamayacağı boyutlara ulaşır. İnsanın soluk alabileceği sınır geride kalmıştır. Bir canavarlaşma süreci her an başlayabilir. Aşağı inen merdivenler gariptir ve felsefenin ayağını sağlamca basabileceği basamaklarının her birinde bazen ilahi, bazen de ne idüğü belirli olmayan işçilerden birine rastlanır.
Jan Hus'un altında Luther, Luther'in altında Descartes, Descartes'in altında Voltaire, Voltaire'in altında Condorcet, Condorcet'in altında Robespierre, Robespierre'in altında Marat, Marat'ın altında Babeuf vardır. Bu böyle sürüp gider. Daha aşağıda görülemez olanla zorlukla seçilebileni ayıran sınırda belli belirsiz, belki de henüz oraya çıkmamış insan karaltıları görülebilir. Dün yaşayanlar hayaletlerdir. Yarın yaşayacak olanlar larva halindedir. Zihnin gözü onları güçlükle seçebilir. Geleceğin embriyo halindeki çalışmaları filozofun hayallerinden biridir. Cenin halindeki belirsizlikler içinde yer alan bir dünyanın silüeti ne anlaşılmadıktır. Saint-Simon, Owen, Fourier de orada yan galerilerdedir. Kendilerini neredeyse her zaman yalnız sanan ama aslında hiç de öyle olmayan bu yeraltı öncülerinin çalışmaları, birbirlerine farkında olmadan görünmeyen ilahi bir zincirle bağlanmış olsalar da farklıdır ve bazılarının ışığı diğerlerinin alevleriyle tezat oluşturabilir. Bazılarınınki cenneti vaat ederken bazıları trajik olabilir. Yine de her tür tezata rağmen en yukarıdakinden en aşağıdakine, en bilgesinden en çılgınına kadar tüm bu emekçiler çıkar gütmemek konusunda benzeşirler. Marat, İsa gibi kendini unutur. Kendilerini asla düşünmez, ihmal ederler. Kendilerinden başka bir şeyi görürler. Bakışları mutlakı arar. Marat'ın gözlerinde tüm gökyüzü varken, ne kadar esrarengiz olursa olsun, İsa'nın kaşlarının altında hala sonsuzluğun solgun ışığı vardır. Kim olursa olsun, göz bebekleri yıldızlar gibi ışık saçan birine saygı duyun. Karaltılar yayan göz bebekleri de bir başka belirtidir. Kötülük oradan çıkar. Boş bakan gözler karşısında düşünün, titreyin. Toplumsal düzenin karanlık madencileri vardır. Kazıları derinleştirmenin gömülmeye, ışığın karanlığa dönüştüğü bir eşik vardır. Sözünü ettiğimiz tüm bu madenlerin, tüm bu galerilerin, ilerlemenin ve ütopyanın yer altındaki devasa dolaşım sisteminin derinliklerinde Marat'ın, Babeuf'un altında, çok daha altında, üst katlarla hiçbir bağlantısı bulunmayan son bir maden vardır. Bu korkunç katman, alttan üçüncü kat olarak bahsettiğimiz mekana tekabül eder. Burası karanlıkların çukurudur. Körlerin mahzenidir. İnferi, cehennem. Burası dipsiz uçurumlara açılır. iki. Ayaktakımı. Orada çıkar gütmeme kaybolur gider. İblis belli belirsiz ortalıkta dolaşır. Herkes kendini düşünür. Gözleri görmeyen benlik ulur, arar, el yordamıyla hareket eder, kemirir. Toplumun Ugolino'su bu uçurumdadır.
Bu çukurda hayvanları, hortlakları andırırcasına gezinen vahşi silüetler evrensel ilerleme ile ilgilenmez, düşünceyi ve sözü bilmezler. Tek dertleri kişisel ihtiyaçlarını tatmin etmektir. Neredeyse bilinçsizdirler ve içlerinde ürkütücü bir siliklik vardır. İkisi de gayrimeşru olan cehalet ve sefalet adında iki annenin evlatlarıdır. Yol göstericileri gereksinimleridir ve tatmin olacakları her nesneye iştahları kabarır. Tiranlara değil, kaplanlara özgü bir tarzda açgözlü, yani acımasızdırlar. Bu larvalar çektikleri acılardan dolayı karanlığın mantıki sonucu olarak baş döndürücü bir hızla ve kaçınılmaz bir şekilde suça yönelirler. Toplumun üçüncü katında sürünen mutlakın bastırılmış hak arayışı değil, maddenin itirazıdır. İnsan orada ejderhaya dönüşür. Aç, susuz kalmak başlangıç, şeytan olmak varış noktasıdır. Bu galeriden katil Lacenaire çıkar. Dördüncü kitapta, az önce üst madenin siyasi, devrimci, felsefi galerisindeki bir bölmeden söz etmiştik. Orada her şey söylediğimiz gibi soylu, arı, itibarlı ve onurluydu. Kuşkusuz insan orada da yanılabilirdi ve yanıldı da ama yanılgı kahramanlığı içerdiği sürece saygınlığını korur. Orada yapılan çalışmanın tamamının bir adı vardır. İlerleme. Artık daha farklı ve iğrenç derinliklere şöyle bir göz atmanın zamanı geldi. Cehaletin yok olup gideceği güne kadar toplumun altında kötülüğün devasa mağarasının var olmayı sürdüreceğinin altını bir kez daha çizelim. En derindeki bu mahzen her şeye düşmandır. İstisnasız her şeyden nefret eder. Filozofları tanımayan bu mahzenin hançeri tek bir kalemi bile yontmamıştır. Siyahlığının mürekkep okkasının ulvi siyahlığıyla hiçbir benzerliği yoktur. Gecenin bu soluk kesici tavanın altındaki büzüşmüş parmakları ne bir kitabın sayfalarını karıştırmış, ne bir gazetenin yapraklarını çevirmiştir. Babuf Kartuş'a göre bir sömürücü, Mara Schinderhans'a göre bir aristokrattır. Bu mahzenin tek amacı her şeyin yıkılıp gitmesidir. Her şeyin, nefret ettiği üst katmanlar da dahil olmak üzere her şeyin. İğrenç kazı çalışmalarında sadece dönemin toplumsal düzeninin değil, felsefenin, bilimin, uygarlığın, devrimin, ilerlemenin altını oyar. Adı sadece hırsızlık, fuhuş, katliam, suikasttir. Karanlıkların temsilcisi olarak kargaşayı ister. Kubbesi cehaletten yapılmıştır. Yukarıdakilerin tamamının tek hedefi onu yok etmektir. Felsefe ve ilerleme, gerçeğin iyileştirilmesi, mutlakın hayranlıkla izlenmesi gibi tüm birimleriyle bu hedefe yönelirler. Cehalet mahzenini ortadan kaldırdığınızda suç denen köstebeği yok edersiniz.
Yazdıklarımızın bir bölümünü birkaç kelimeyle toparlayalım. Yegane toplumsal tehlike karanlıktır. İnsanlık bir kimliktir. Tüm insanlar aynı hamurdan yapılmıştır. En azından bu dünyada yazgı bağlamında aralarında hiçbir fark yoktur. Öncesinde aynı karanlık, yaşam süresince aynı beden, sonrasında aynı kül. Ama insan mayasına karışan cehalet onu karartır. Tedavi edilemeyen bu karanlık insanın içini kaplayınca kötülüğe dönüşür. üç. Babet, Gueulemer, Claquesous ve Montparnasse. bin sekiz yüz otuz ile bin sekiz yüz otuz beş yılları arasında Paris'in üçüncü alt katını Claquessous'un, Gueulemer'in, Babet'in ve Montparnasse'ın dörtlü haydut çetesi yönetiyordu. Çaptan düşmüş bir Herkül olan Gueulemer'in ini Arkemarion kanalizasyonuydu. Boyu iki metreye yakındı. Göğüs kasları mermerden, pazıları tunçtandı. Soluğunun sesi kuyunun dibinden gelir gibiydi. Gövdesi bir devinkine, beyni bir kuşunkine benziyordu. Onu görenler çadır bezinden bir pantolon ve pamuklu kadifeden bir ceket giymiş Herkül Farnes sanırlardı. Gueulemer, devasa bir heykeli andıran bedeniyle canavarları alt edebilirdi. Ama o kolayını bulup onlardan biri olmayı tercih etmişti. Henüz kırkına gelmemiş bu adamın alnının dar, şakaklarının geniş, göz kenarlarının kırışık, yanaklarının fırça gibi olduğunu, sakalının bir yaban domuzunun sakalına benzediğini söylersek, onu zihninizde canlandırabilirsiniz. Kasları çalışmayı arzuluyor, ahmaklığı buna karşı çıkıyordu. Tembelliğin devasa gücünü temsil ediyordu. Uyuşukluğundan dolayı katil olmuştu. Melez olduğu sanılıyordu. bin sekiz yüz on beşte Avignon'da hamallık yaptığına göre muhtemelen Mareşal Brun'un katledilmesi olayına karışmış, bu stajı tamamladıktan sonra haydutluğu seçmişti. Yarı saydamlığı Gueulemer'in etine dolgun haliyle tezat oluşturan Babet, sıska ve bilge bir adamdı. Saydam olsa da aklından geçenlere nüfuz edilmesi imkansızdı. Kemiklerinin arasından gün ışığının geçtiği görülse de göz bebeklerinden dışarı hiçbir şey sızmazdı. Kimyacı olduğunu söylüyordu. Bobeş'in yanında palyaçoluk, Bobino'da soytarılık yapmış, San Miel'de bir vodvilde oynamıştı. Kendine özgü düşünceleri olan, güzel konuşan tebessümlerinin altını çizip, jestlerini tırnak içine alan biriydi. İşi bir tezgahta devlet başkanının alçıdan büstlerini ve portrelerini satmaktı. Üstelik diş de çekiyordu. Panayırlarda ilginç gösteriler yapmış ve kapısında bir trompetin ve şu afişin yer aldığı bir karavanı olmuştu.
Babet, sanatkar dişçi, akademi üyesi, metaller ve yarı metaller üzerine fiziksel deneyler yapar, diş çeker, meslektaşlarının köklerde unuttukları diş parçalarını söker. Ücret, bir diş, bir frank elli santim, iki diş, iki frank, üç diş, iki frank elli santim. Fırsattan yararlanın. Bu fırsattan yararlanın sözü mümkün olduğunca fazla diş çektirin anlamına geliyordu. Evlenmiş ve çocuk sahibi olmuştu. Karısının ve çocuklarının başına ne geldiğini bilmiyordu. Onları bir mendil kaybeder gibi kaybetmişti. İçinde yer aldığı o karanlık dünyada istisna oluştururcasına gazete okuyordu. Ailesiyle karavanda yaşadığı günlerden birinde Messenger'da bir kadının yeterince sağlıklı ama burnu bir dananınkine benzeyen bir çocuk doğurduğunu okuduğunda haykırmıştı. Ne şans, karımın aklına bana böyle bir çocuk doğurmak gelmezdi. Kendi deyişiyle o günden sonra Paris'te bazı işler çevirmek için her şeyi bırakmıştı. Claquesous kimin nesiydi? O gecenin kendisiydi. Ortada görünmek için havanın kararmasını beklerdi. Akşam çıktığı deliğine gün doğmadan dönerdi. Bu delik neredeydi? Bunu kimse bilmiyordu. En koyu karanlıklarda bile suç ortaklarıyla sırtını onlara dönerek konuşurdu. İsmi Claquesous muydu? Hayır. Benim adım hiç kimse, diyordu. Üzerine mum ışığı bile düşse maske takardı. Karnından konuşurdu. Babet onun için, Claquesous iki sesle öten bir gece kuşudur, diyordu. Claquesous neydi belirsiz, avare, korkunç bir adamdı. Claquesous bir lakaptı. Kimse onun gerçek bir ismi olduğundan emin değildi. Karnı sıklıkla ağzından fazla konuştuğundan kimse onun bir sesi olduğundan emin değildi. Hep maskeyle dolaştığından kimse onun bir yüzü olduğundan emin değildi. Adeta ortadan kaybolduğunda yok oluyor, ortaya çıktığında ise bir anda yerin dibinden çıkıyordu. İç karartıcı bir tip olan Montparnasse henüz yirmi yaşına gelmemiş bir çocuktu. Güzel bir yüzü, kiraz gibi dudakları, hoş siyah saçları, ilkbaharın aydınlığını yansıtan gözleri vardı. Her günahı işlemiş olsa da her tür suça özeniyor, kötülüğü sindirdikçe daha kötüsünü arzuluyordu. Yumurcak serseriye, serseri de eli kanlı katile dönüşmüştü. Kibar, biraz kadınsı, zarif, gürbüz, yumuşak, acımasızdı. Şapkasının sol kenarı bin sekiz yüz yirmi dokuz modasına göre bir tutam saçı yerleştirmek için yukarı kalkıktı. İnsanları gasp ederek geçiniyordu. Kesimi mükemmel olsa da redingotu yıpranmıştı. Sefil bir yaşam sürdüren ve cinayetler işleyen Montparnasse iki dirhem bir çekirdek giyiniyordu. Bu yeni yetmenin tüm cinayetlerinin gerekçesi şık giyinme arzusuydu. Karşısına ilk çıkan cilveli bir kız ona "Yakışıklısın" demiş ve yüreğine karanlıkların lekesini atarak onu Habil'den Kabil'e dönüştürmüştü. Kendini yakışıklı bulduğu için zarif görünmek istemişti. Oysa zarif görünmenin ilk koşulu aylaklık etmekti.
Bir yoksulun aylaklığı suç demekti. Onun kadar tehlikeli bir aylaklığa nadir rastlanırdı. Daha on sekiz yaşında arkasında birçok leş bırakmıştı. Yanından geçen çoğu insanın yüzü kan gölüne çevrilmiş, kolları iki yana açık bir halde bu sefilin gölgesinde ölüp gitmişti. Kıvırcık, krem sürülmüş saçlar, ince bir bel, kadın kalçaları, Prusya subayı görüntüsü, etrafını saran bulvardaki kızların hayranlık dolu mırıltıları, ustaca bağlanmış bir kravat, cepte bir topuz, yakada bir çiçek. İşte mezarlığın fiyakalı delikanlısı böyleydi. dört. Çetenin yapılanması. İstedikleri zaman biçim değiştiren, Protus'a benzeyen bu dört haydut, polisin etrafında yılan gibi dolanıyor, Emniyet Müdürü Vidocq'un patavatsız bakışlarından ağaç, alev, çeşme gibi farklı görünümlerle kaçmaya çalışıyor, birbirlerinden isimlerini ve çevirdikleri dolapları ödünç alıyor, kendi gölgelerinde gizleniyor, birbirleri için sır küpü ve sığınak işlevi görüyor, kimliklerini maskeli baloda takma burnun çıkarılması gibi değiştiriyor, bazen tek kişi gibi görünecek şekilde küçülüyor, bazen de Coco Laco'nun bile kalabalık bulacağı ölçüde çoğalıyorlardı. Bu dört adam sadece dört adam değil, Paris'te büyük bir faaliyetin dört başlı, gizemli hırsızlarıydı. Toplumun bodrum katında oturan kötülüğün canavarı andıran mezütleriydi. Babet, Gueulemer, Claquesous ve Montparnasse gizli ilişki ağları ve dört bir yana dal budak salmaları sayesinde Seine bölgesinin pusularını tekellerine almışlardı. Karanlık planların hayalini kuranlar onlara danışıyordu. Taslak bu dört alçağa sunuluyor, onlar da planı hayata geçiriyorlar, senaryolar üzerinde çalışıyorlardı. Desteğe ihtiyacı olan ve iyi para getiren işler için yeterli sayıda kişi ve uygun kadro sağlayabilecek güçleri her zaman vardı. İşlenecek suç fazla adam gerektiriyorsa suç ortaklarını kiralıyorlardı. Yeraltı faaliyetlerinin tüm trajedilerinde rol oynayacak bir aktör toplulukları vardı. Genellikle hava kararırken uykudan kalktıktan sonra Selpertiye'nin yakınındaki boş arazilerde bir araya gelip kararlar alır, önlerindeki on iki karanlık saati nasıl kullanacaklarını belirlerlerdi. Bu dört kişilik grup yeraltı faaliyeti gösteren çevreler arasında Patron Minet olarak anılırdı. Patron Minet her geçen gün biraz daha kaybolan eski halk dilinde sabah anlamına gelir. Ayrıca bu dilde entre chien et loup, köpekle kurdun ayırt edilemediği saat, akşam demekti. Bu Patron Minet ismi muhtemelen hayaletlerin ortadan kaybolduğu ve haydutların işlerini bitirip birbirlerinden ayrıldıkları şafak vaktinden köken alıyordu.
Bu dört adam bu lakapla anılıyorlardı. Ağır Ceza Mahkemesi Başsavcısı hapishaneye, üstlenmeyi reddettiği bir suç konusunda Lesenier'den bilgi almaya gittiğinde ona "Bu suçu kim işledi?" diye sormuş, Lesenier ise ona hukukçular için bulmacayı andıran ama polise hiç yabancı olmayan şu yanıtı vermişti: "Belki de patron Minet." Bazen bir oyunun içeriği karakterlerin adlarından tahmin edilebilir. Hatta bir çetenin niteliği hakkında haydutların listesine bakarak yorum yapılabilir. İşte bazı hafızalarda yerlerini hala koruyan ve Patron Minet'in en önemli şahsiyetlerinin isimleri ve lakapları şöyleydi. Panşu, namı diğer Fintaniye, Bahar Havası ya da Bigrenal. Brujon, bir Brujon hanedanının var olduğunu da belirtmeden geçemeyeceğiz. Blatruel, daha önce karşılaştığımız yol işçisi. La Vieux, Giyotin. Finister, Homer Hogu, Zenci. Mardi Sua, Salı akşamı. Dipeş, Tezel. Fauntleroy, namı diğer Buketier, çiçekçi kız. Gloyu, Cennetlik, eski kürek mahkumu. Barekaros, namı diğer Monsieur Dupont. L'Esplanade du Sud, Güney Meydanı. Pusagrive, Ardıç kuşu. Karmanyol, Karmanyolacı. Kradeniye, namı diğer Garabet. Manjdantel, Dantel yiyen. Le Pied en l'air, taklacı. Demiliard, namı diğer Dümiliard, iki milyar vesaire vesaire. Daha kötülerine sıra gelmeden bu kadarıyla yetiniyoruz. Bu isimler birer semboldür. Sadece insanları değil, türleri de ifade eder. Bu isimlerden her biri uygarlığın altındaki biçimsiz mantar türlerinden birine tekabül eder. Yüzleri akıllarından geçenleri pek belli etmeyen bu tipler her gün yolda karşılaşılan kişilerden değildi. Gündüzleri soygunculukla geçen gecenin yorgunluğuyla uyumak için kah alçı fırınlarına, kah Montmartre ya da Montrouge'daki terk edilmiş ocaklara giderler, bazen de kanalizasyonda gizlenirlerdi. Bu adamlara ne oldu? Hala varlıklarını koruyorlar. Her zaman var oldular. Horatius onlardan şöyle söz eder. Kibar fahişeler topluluğu, şarlatanlar, dilenciler, sokak oyuncuları. Ve toplumsal yaşam böyle sürdükçe onlar da mevcudiyetlerini korumaya devam edecekler. Mahzenlerinin karanlık tavanındaki toplumsal sızıntıyla yeniden doğacaklar. Hayaletler halinde yeniden geri gelecekler. Sadece isimleri ve içlerinde bulundukları tenleri değişecek.
Bireyler yok olsa da gelenek sürüp gidecek. Yetenekleri hiç değişmeyecek, dilencisinden serserisine. Bu ırkın saflığı asla bozulmayacak. Ceplerdeki keseleri hissedecek, saatlerin kokusunu alacaklar. Altın ve gümüşün onlar için özel bir kokusu olacak. Soyulmaya hazır görünen naif burjuvaların peşinden giden bu adamlar, bir yabancının ya da taşralının karşısında örümcekler gibi titreşecekler. Gece yarısına doğru ıssız bir bulvarda karşılaşıldıklarında ya da hayal meyal belirdiklerinde çok ürkütücü görünürler. İnsandan çok bir sisin aldığı karma karışık şekillere benzerler. Karanlıklarla onlardan ayırt edilemeyecek bir bütün oluşturdukları, karanlıktan başka ruhları olmadığı ve birkaç dakika boyunca canavarca yaşamak için karanlıklardan ayrıldıkları söylenebilir. Bu larvaları yok etmek için ne yapmak gerekir? Yoğun bir aydınlık. Hiçbir yarasa şafağa karşı koyamaz. Toplumu alt katmanlarından aydınlatın.